Sesim geliyor mu? Senin sesin gelmiyor. Mikrofonun mu kapalı? Bir kontrol etsene. Diyor ki Fırat Çetin connected to audio diyor. Sesi aç sesi.
Heh. Şimdi nasıl?
Heh. Şimdi geliyor. Evet. Şu an kayıttasın Fırat.
Ha, sende oluyor muymuş kayıt?
Evet. Ev sahibi olunca kaydedebiliyorsun.
Tamam. Solda rec yazıyor zaten. Bak şeymiş. Dondurup bir daha başlatırsan ikinci videoyu kaydediyor. Tamam mı? Öyleymiş. Üstüne kaydetmiyormuş.
Tabii üstüne niye kaydetsin kardeş ya?
Lan telefonda öyle ya, donduruyorsun basınca devam ediyor.
Devam ediyor.
Hayır, bunda donduruyorsun ya. İkinci şey yaptığında ikinci bir dosya olarak görüntü yapıyor.
Tamam.
Niye iddia ediyorsun Tayfun? Video izledim ya. Şu an kaydediliyor o zaman.
Evet, şu an kayıttayız.
Bu konuşmamızı sen kaydettik MP4 olarak büyük ihtimal kaydedecek.
Hı. Hı.
Mesela alta bir müzik koy hafif böyle.
Hafif ne tarz bir müzik istersin? Mesela sen şu an onları düşün, ben onu montajda koyarım. Müziğin üstüne mi konuşalım?
Müziğin üstüne konuşalım. Şey bir de açılış şeyi geliyor ya otobüs durağındaki gibi. Onu acaba internetten hazır böyle şey taslakları var ya.
Evet.
Öyle bir şey bulabilir miyiz acaba?
Evet. Oğlum onlar ses efekti, onlar kolay. Onları bulurum ben. Montaj, kurgu montaj bizde babacım.
Tamam.
Hiç sen düşünme o işleri.
Makak maymunları ne zaman birbirine kızsa, ne zaman bir kavga çıksa işte şey yapıyorlarmış. Seks yapıyorlarmış, tamam mı? Bu biraz şey de.
Sorun çözme olarak mı?
Sorun çözüyor. Hiç kavga etmiyorlar. Her mesela bir tartışma çıkıyor ya. Hemen böyle ufak böyle şeyler birbirinin üstüne çıkıyor. Bu zamanla şeyde evrimleşmiş. Problemlerin çözümünde, çözüm için evrimleşmiş.
Nüfusları nasıl peki bunların? Bunlar bayağı çok olması lazım o zaman. Burada şimdi kontrolsüz çoğalmada şey de önemli yani, işin o kısmı da var ki bu maymunların ben çok korunduğunu, herhangi bir şey kullandıklarını falan sanmıyorum.
<laughs> Yani çocuk yapmak için yapmıyorlar zaten bunu. Problem çözmek için yapıyorlar Tayfun.
Değil mi?
Bunlar bir problemin mi var diyorlar. E gel diyorlar o zaman bir konuşalım değil, <laughs> anladın mı? Konuşarak çözemezsin bazı şeyleri.
Derdin mi? Derdin mi var? Söyle.
Senin bir dakika ya diyor, tamam mı? Senin derdin ne? Yani niye böyle yapıyorsun sen? Bir gelsene diyor, tamam mı? Lan gidiyor kavga gibi bir bakıyor. Neye gittin, ne buldun?
Aynen.
Sonra meyve yiyorlar işte.
İnsanlar neden yarı çıplak fotoğraflarının yanına meyve koyuyorlar?
Çırılçıplak karşısına geçmiş çilek koymuş. Niye yani?
Evet.
<laughs> Çok enteresan yani, sapıkça ya yani. Bir meyveye niye öyle bir şey?
Kanka ama cennette seksle beraber hep meyve vaat ediliyor insanlara. Mesela hani seksle beraber sebze vaat edilmiyor. Mesela hani
Evet, o yüzden muzun kilosu 18 lira kardeş.
anladın mı? Yani mesela <laughs> Mesela sana mesela cennette şunu vaat etmiyor hani.
Domates ucu.
Çok güzel bir de yanında kabak var. Tatlı yaparsın falan.
<laughs>
<laughs> Bu değil. Hani orada sana vaat ettiği şey şu hani. Çok güzel yapacaksın falan. Bir de böyle çilekler var.
İncir yer.
Şeftali var mesela. Tüysüz. Hani şeftali.
Şeftali mi nektari mi?
Nektar yani tüysüz şeftali diyorlar ya. Ben oyumu oradan yana kullanıyorum ya.
Boş ver zaten mevsimi geçti şeftali. Şimdi mandalina var, portakal var.
Aynen.
Tayfun.
Mesela kış meyvelerinde öyle bir şey yok. Hani öyle bir çağrışım.
Havuç var. Hem meyve hem sebze mesela. Misafire havuç da ikram edenler var ya.
<chuckles> Hiç misafirlikte sana havuç şey yapıldı mı? İkram edildi mi?
Çok geldi lan bana havuç.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum. Bak menü ne biliyor musun tabağın içinde? Bir tane mandalina, bir tane portakal, bir tane havuç mesela.
He.
Bu üçlü geldi. Kışın gittiğimde.
Bir iyi niyet olsa da hani insanlar düşünüyor hani. Neden havuç? Çünkü havuç böyle çok meyveymiş gibi değil aslında. Hani böyle bir ne bileyim bir ödülmüş, bir şeymiş gibi falan değil aslında ama o meyve tabağında yerini buluyor yani. Tetris'teki uzun çubuk gibi giriyor oraya böyle bir şey yapıyor yani.
Şimdi bu korona oldu, el sıkışmayın, öpüşmeyin, bazı şeylere ara verin dediler ya. Hani buna sen korona mesela Mart'ta çıktı.
Hı.
Ne zaman başladın? Hani şimdi Mart'ta korona çıktı, sen hemen selamlaşmayı falan muhtemelen bırakmadın. Buna mesela nasıl karar verdin? Ne zaman vazgeçtin? Veya insanlara ne zaman ayıp olmayacağını düşündün?
Aslında benim yani insanlardan hep böyle bir beklentim vardı. İnsanlarla böyle tokalaşmayı, çift yönlü öpme var ya böyle sağdan, soldan. Hani ben zaten buna hep gıcık alan bir insandım. Bu benim bir bahanem oldu aslında korona. İlk çıktığı gün 11 Mart'tı sanırım. Türkiye'de ilk korona vakası bilmem ne falan. Elini uzatan insanlara işte kardeşim lütfen korona var zaten. Lütfen mesafemizi koruyalım. Sarılmak isteyen eş dost, akraba gerek yok. Bakın korona var. <coughs> Mesela bu da bir savunmadır. Bu da bir savunmadır.
Hmm.
Çok yakınına gelen insan mesela.
Özel alan diyorlar ona. Zaten eskiden beri vardı aslında koronadan önce de.
Aynen. Aslında bu koronadan önce olması gereken bir şeydi bu.
İnsanlar giriyordu yani.
1,5 metrelik bir mesafem, kendime ait bir alanım olması lazım yani. Sende nasıl oldu?
Peki, yani ben hemen şey yapamadım. Şimdi 11 Mart'ta çıktı. Yine ben el uzatıyordum. El alıyordum. Hani ben ne bileyim böyle temaslı şeyim çok fazlaydı yani onu fark ettim. Ondan sonra bu şeyler artınca iyice dedim ki hani bu iş ciddi. Artık ben el almayayım. Ayıp da olmaz herhalde. Hani o ayıp olmama
El almama kararı bundan sonra. <chuckles>
el almama kararını yani lan uzatıyor alıyorum ama el. Mutsuzum anladın mı?
Böyle yapmacık bir gülümseme oluyor. Merhaba diyorum mesela. Artık insanlara rahatsızlık vermeye başladı. Hani bu şey.
O son eli aldığın zaman ne hissettin mesela?
Yani o zaman dedim ki bunun
Hani son eli aldığın zaman ben artık bundan sonra el almamalıyım. Hani bu eli aldık ama bundan sonra bu son, o kimin eliydi hatırlıyor musun mesela?
bir arkadaşımın eliydi. Beraber yemek yedik. Dedim benim işim var. Hani planım var dedim. Hadi görüşürüz dedim. Elini yıkamamıştı, tamam mı? Ben yıkayıp gelmiştim. Hesabı da ben ödemiştim. Lan belki adamın eli temizdi. Hesabı ben ödedim diye mi gıcık aldım? Ne yaptım? Yani o günden beri el almıyorum.
Hmm.
Babamın eli olsa almam. Ya ben ne kadar çok el alıyormuşum ya Tayfun. Bir sayac olsa, el alma sayacı falan olsa herhalde ben yani en azından bulunduğum ilde ilk 10'a girerim. Çok el alıyordum kardeş. Korona olmasa farklı bir hastalık kapabilirmişim. Ben onu fark ettim. Sen ne sıklıkla el alıyordun? Sen herhalde çok almıyordun.
Ben el alma komşu al felsefesinde bir insan oldum her zaman. Hep el almamayı tercih ettim. Yani o tokalaşma olayını çok şey yapamadım. Ne gerek var ki? Mesela bir göz selamı bana hep bir daha sıcak, daha samimi gelmiştir. İlle böyle niye tutacağım ki? Veya o beni niye tutsun? Hadi tokalaşmayı da anlarım bir yere kadar da. Bizim milletimizde şey vardı abi. Bir dokunma, bir sarılma falan. Ya bunlara gerek yok ya. Bunlara gerek yok. Bunlar zaten yanlıştı yani. Yani belki de koronanın bu sosyal hayatımızdaki yakın ikili ilişkilerimizdeki değişimi aslında insanoğlunun belki de bir evrimidir. Belki de olması gereken seviye böyle gidiyoruz. Zaten bence olması gereken buydu. Sosyal mesafeyi zaten korumalıydık. Kişisel
Bizden sonraki nesil tokalaşmaz herhalde, değil mi?
sanmıyorum. En azından mesela bir 50 yıl sonra falan tokalaşma garip gelecek insanlara hani. Tamam işte merhaba. Hani niye elini tutuyorum ki? Bunun anlamı ne hani? Çok manasız. Bir de ses verme var mesela. Onu hatırlarsın. Böyle yanına kadar, kulağına kadar gelip öpüyormuş gibi yapıp ama öpmeyip de hani Allah'ım bu nasıl bir yapaylık? Bu nasıl bir banallik? Ya öpersin ya öpmezsin. Ya niye yani? Hani o efekt. Bu süreci ne kadar verimli değerlendirebiliyoruz? Şimdi Avrupa'da mesela 1300'lü 1400'lü yıllarda veba olmuş mesela. Aynı bu sürece, yaşadığımız sürece çok benziyor. Onda da böyle karantina olayı var. Karantina da mesela zaten şeyden Latince bir karantiya şey 40 demek. 40 gün gözetim altında durmaktan geliyor karantina kelimesi. Bu vebada
Orada nasıl yapmışlar karantinayı?
ya işte 40 gün gözetim altında tutmuşlar. Uzak uzak tutmuşlar. Mesela orada da o dönemde de benzer şeyler yaşanmış aslında. İnsanlar işte sosyal mesafelerine dikkat etsin. Hashtag evde kal, tweetler atılmış.
Instagram'da storyler paylaşılmış. Benzer şeyler. Ama mesela ne olmuş? Adamlar bu süreci yaşadıkları zaman evde oturup yazmışlar, düşünmüşler, üretmişler. Shakespeare oturmuş mesela Hamlet'i yazmış. Veba sürecinde yazmış mesela. Adamlar bir buluş yapmış, bir şey yapmış. Sonrasında mesela bu sürecin hemen sonrasında Rönesans başlamış Avrupa'da. Ya bir aydınlanmaya geçmiş adamlar. Resimde, heykelde, bilmem nerede falan bir kalkınma yaşamışlar. Bizde bakıyorsun. Ben hani bu sürecin sonunda öyle bir şey yaşayabileceğimizi düşünmüyorum.
Kanka tamam da bu Hamlet'i yazan ne bileyim işte aydınlanan insanlar falan böyle bunu yapanlar toplumun böyle %1 zeki kısmı. Kafası böyle zehir olan kısım. Şimdi %99'u muhtemelen o zaman da bizim gibiydi. Bunaldı, sıkıldı. Hani herkes yaratıcı olmak zorunda değil. Ne yapıyorsun? İlk baş ekmek yapıyorduk. Netflix'te onu izliyordun. Ne bileyim işte 3-5 kitap okuyordun. Ama insanlar sıkıldı artık yani. Herkes Hamlet veya bir şey üretemez. Saçma sapan şeylere sarıyorsun sonra.
Hmm. Sonra diyorsun ki Spotify'da podcast mı atsak? Süt Kardeşler.
Ha işte al sana bu.
<laughs>
Millet Hamlet yazıyor. Ha işte. Bu kadar yeter zaten. 2-3 bölüm çıkarız buradan.
Daha ne diyeyim? Üf. Ya her birine 6-7 dakika konuşsak zaten 15 dakika bir bölüm işte. Ben şey yapayım o zaman, bunları bir kurcalayayım kanka.
Tamam bu olayı çözdük şu. Tamam şu kayıt şeyine bir bak bakayım. Kaydolmuş muyuz kardeşim?
Kaydı kapatıyorum.
Nereye kaydediyor?
Bilmiyorum, bakacağım ona.